Cibil cibil. Bak görüyor musun? Manita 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 manita. Ay sen burada mı kaldın tatlı şey? Gel buraya.
Canım merhaba.
Siktir git lan alma bas. Bas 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 kardeşim, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok ya. Küçükken herkes bana bir bok olamayacağımı söylemişti. Senden bir bok olmaz. Adam olamazsın denmişti. Beni hep hor gördüler. Sevmediler. Dışladılar. Çok kötü hissetmiştim.
Senden bir bok olmaz.
Neden baba?
Çünkü gerizekalısın.
Gerizekalı mıyım ben?
Evet, tam bir gerizekalısın.
Nereden anladın?
Tipinden. Yeğenim ne haber, nasılsın, iyi misin?
İyiyim amca, sen nasılsın?
İyi, çok şükür. Kuş ötüyor mu lan? Ha?
Dalga var amca.
İşte o gün ant içtim. Ve şimdi bir milyon abone oluyorum. Gelsin paralar. Artık paraya para demiyorum. Dolar diyorum ama şu an Türk lirası var. Gelsin karılar. Çok saçmayalım da kaybolmasın. İki turnuva iki bin, o taht benim oradan in tin tin yürümeye devam edin. Seyredin leş işleri, çekeceğim az kaldı fişleri. İlk şarkı iki milyon hem de yan kanalda. Yaptınız mı siz ana kanalda? Anal demedim ana dedim, babana söyle kolay gelsin. Her gün oldum trend iki lazali. Bas parayı kas tereye, az tere kıt yakıt bitti. Oyun bitti, game over lazali.
Yunus. Şşt. Yunus. Şşt. Yunus. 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 Şeyi yayını açık bırakmışsın, kapatayım mı? He? Yayını açık iki saattir, kapatayım mı? He? Ha? Şşt. Yayını açık bırakmışsın, şu an izliyorlar seni. İki saattir, kapatayım mı? Oğlum cevap versene. Yayın açık, yayın. Kapatayım mı? İyi, kapatıyorum.
Açacağım. Evet. Bununla mega kutu açmalıyım.
Aç.
<laughs> Paramı harcamadım ya. Çok iyi, bununla mega kutu açacağım. Ama ondan önce bir dakika. Birazcık, birazcık işim var.
Gördüm, doğru muydu arkadaşlar? Ben mi yanlış anladım? <laughs> Birazcık şimdi dur dur.
Önce bir dakika. Birazcık, birazcık işim var.
Oha Batuhan ya.
Eksik?
Ne eksik?
Pelerininiz. Hemen getiriyorum.
Kesinlikle.
Düdüt düdüt. Çök yere. Sen de çök. Aa! Video çekiyoruz.
Ha, geliyorum.
Berat. Berat.
Ne?
Saygısız. Yırtık çorabıyla, parmağının ucuyla burada bizi şekil yapıyorsun. Çok çok kötü davrandı değil mi?
Evet.
Sana çok o. Sana çok kötü mü davrandı?
Sağ olun kralım.
Sen artık vezirimsin.
Tamam kralım.
O senindir.
Hayır hayır hünkârım. Ay!
Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün Brawl Stars'ta yeni bir konseptle karşınızdayım. Konseptimizin adı Var mısın Yok musun? Zamanında Acun'u izleyenler bilir zaten arkadaşlar. <laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Acun ne alaka oğlum? Var mısın yok musun on yıl oldu mu abi?
Çok oldu ya.
Acun'u izleyenler.
Acun.
Acun.
Ayın çıktı ya.
Lahmacun.